Migrendeki tedavi yöntemlerinden bahsedeceğiz. Her hastalıkta olduğu gibi birinci basamak hayat tarzı değişiklikleri, stressiz bir yaşam, alkol, sigara ve kafein tüketiminin azaltılması başta olmak üzere küçük hayat tarzı değişiklikleri. İkinci sırada ilaç tedavilerimiz geliyor. Atak sırasında ağrımızı kesen ilaçlar ve atak sonrası kullanılan ilerideki ataklarımızın sıklıklarını ve şiddetini azaltmaya yönelik ilaçlar. Üçüncü sırada botoks tedavimiz geliyor. Botoks tedavimiz şu şekilde: migren, te-, migren özelinde frontal bölgede beş noktadan, kaş aramızda üç noktadan, temporal bölgede dört noktadan, oksipital bölgede üç noktadan, ense kökümüzde iki noktadan, son olarak da S C M kası üzerinde üç noktadan olmak üzere uygulanıyor ve ataklarımızı, atak şiddetimizi üç ila altı ay arasında azaltmaya yönelik bir tedavi uygulamamız. Ve son olarak da akupunktur tedavisi. Akupunktur tedavisi haftada iki ya da üç kez uygulanıyor. Migren üzerinde yaklaşık on beş seans olarak uygulanıyor ve akupunktur tedavisi de migren üzerinde başarılı olduğunu ispatlamış tedavi yöntemlerinden biri.